Aslanın deney odası.
Şunların güzelliğine bak Zeynep.
<laughs> Yakında bir kebapçı dükkanı açarsan hiç şaşırmayacağım.
Bize kum getirdi. Aa! Ah.
Aa, gitti güzelim yemekler.
Özür dilerim arkadaşlar. Aa, bakın soru geldi. Zaten oyunumuz bitecekmiş.
Parkta yaptığım kumdan kalelerin kolayca yıkılmaması için ne yapabilirim?
Bu sorunun cevabını kesinlikle bulmalıyız. Yemeklerimi korumanın tek yolu bu.
Biraz araştırma yapıp dönelim.
Kum tanelerinin birbirlerine tutunmasını sağlayarak daha sağlam kumdan kaleler yapabiliriz.
Daha sağlam kumdan kaleler yapmak için kum, kova, kovanın genişliğinde kesilmiş fileler, kürek, su, boş bir kap, küçük taşlar ve ağırlık kullanacağız.
Biz fileleri dedeme kestirdik. Siz de bir yetişkinden yardım alabilirsiniz. İlk olarak her zamanki gibi sadece kum kullanacağımız bir kumdan kale yapıyoruz. Bu kaleyi daha sağlam olacağını düşündüğümüz kaleyle karşılaştıracağız.
Yeni kumdan kalemiz için bir kabın içine sekiz kürek kum ayırıyoruz. Ve üzerine bir kürek su ekliyoruz.
Verilen ölçüye uymanız önemli arkadaşlar. Suyu fazla koyarsanız kum çamurlaşabilir.
Kovanın içine hazırladığım kumdan birkaç kürek koyuyorum. Suyun kum tanelerini birbirine hafifçe yapıştırdı. Daha katı bir kumum var. Kovadaki kumlar filenin yüzeyindeki deliklerden çıkarak dağılması daha zor bir hale gelecek. İşte böyle. Bu küçük taşlar da tıpkı file gibi kumları tutacak ve kalemize gelen bir darbede kumların kayarak dağılmasını engelleyecek. Kum tanelerinin önünde duran küçük korumalar gibi. Şimdi kumumuzu kovadan çıkarıyoruz.
Şu an iki kale de aynı görünüyor.
Deneyimizin son aşamasına geldik arkadaşlar. Kalelerin sağlamlığını ölçmek için her ikisinin de üzerine ağırlık koyacağız. Biz ağırlık olarak kitap seçtik. Ama siz farklı eşyalar kullanabilirsiniz.
Kitaplar konuldu. O da ne? Aslanın kalesinde döküntüler oluyor. Ama hayır, kale ayakta. Ağırlık yarışında ilk etap beraberlikle sonuçlanıyor. İkinci kitaplar yerlerini alıyor ve aslanın kalesi yıkılıyor. Zeynep'inki hala sağlam. İnanılır gibi değil. Bakalım nereye kadar dayanacak.
Ha?
Yok artık sayın seyirciler. Zeynep'in kumdan kalesi tam on iki kitap taşıyor.
Ben bile on iki kitap taşıyamam.
Evet arkadaşlar, daha sağlam kumdan kaleler yapmanın yolunu öğrendik.
Kum şimdiden ayakta duramıyor. Ha? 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 Ha?
<laughs> Amaç kumu kovadan çıkarmaktı değil mi?
Ha.